Aferin kızım, aferin. Arkadaşlar, yuvayı biraz daha genişlettim. Oh be. Güzelce. Sansarcı <laughs> he kızım he, bana müsaade etti. Yardım ettiğimi biliyor. Bana müsaade etti. Birazcık da epey genişlettim. Birer karış daha. Biraz daha genişlettim. Çarşamba günü hava eksiye düşüyor. Yağış olabilir çarşamba, perşembe. Onun için yarın akşam yavrular da epey emer, yarın akşam kapalı yere koyarım. Veya buranın üstünü kapatabilirim arkadaşlar. Ama çok korunaklı bir yer yapmış kendine. Poların yavrularını arka arkaya birkaç video yaptım. Sabırsızlıkla beklediğimiz yavrular. Çapar geri döndü. Kuyrukçu da burada. Oğlum. Kuyrukçu. Kuyrukçu buranın güvenliğini alıyor. Asayiş Berkemal. Aslan oğlum aslan. Yakından bir bakalım arkadaşlar kuyrukçuya. İlerleyen yaşına rağmen dimdik. He kuyrukçu ya oğlum. Bu da dişi eşleştiği erkeğin direkt kendisine atıyor. Yani polar yavruların çok büyük bir kısmı polara benzeyecek. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Yavrular emmek istediği şekilde annesi onlara müsaade edecek, açacak biraz daha memelerini. Size sansarcıyı yine çiftlikten çıkmadan paylaşayım dedim arkadaşlar. Dayı, kuyrukçu. He oğlum he. He. Biri de ısrarla arıyor. Reddediyorum ama ısrarla devam ediyor. İlla arayacak yani. Anla yani, reddettim. Anla. Ben sana dönüş yaparım. Şu küreğimizi alalım. Aa, topalak bir yere gidiyor. Yavrular tuvaletine gidiyor sonra. Bir bakalım ona arkadaşlar. Topalak.
Dişi akkuş da burada. Güzel kızım, güzel kızım. Topalakla sansarcı. Anne ve kız arkadaşlar. Pardon, <laughs> sansarcıyı çektim. Çapar'ın annesi ve Çapar yan yana geldi uzun bir aradan sonra, anne kız. Dediğim gibi Çapar kayıptı. Bilal kardeşim buldu. Ona da ayrı teşekkür ediyorum. Güzel kızım, güzel. Topalak yerine geç kızım. Kızım, kızım, kızım. Ana ve kız. İlk geldiği günleri biliyorsunuz arkadaşlar. Çapar küçücüktü. 2-2,5 ay. Çiftliğin. Topalak kızım, yavrularına geç hadi. O kepekli yaldan yaptım, fazla hoşlarına gitmedi. Topalak. Hadi geç yerine çabuk. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Karabey. Dünkü yalı azını yemiş. Yeni yaptığım yala bayıldı hepsi. Kaliteli malzemeden daha lezzetli, daha kaliteli yal dünyaya geliyor. Dünyaya geliyor dedim, ortaya çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, yorgunluktan kelimeleri bile toparlayamıyoruz bazı zaman. Kiraz orada. Kirazı soranlar vardı. Kiraz burada. Büyük Taşovalı'nın büyük kızıyla birlikte geziyor. Ama çok zayıfladı. Yara aldıktan sonra yeni yeni kendine geliyor. Şen kız da burada. Duman! Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek umuduyla. Dişe bak, kulübeyi yapmış. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun.